Asya Pasifik Perakende Konferansı'nda Bloomberg H T'nin sorularını yanıtlayan Kiğılı C E O'su Hilal Suerdem, Türkiye'de perakende sektörünün hızlı büyümesini sürdürdüğünü söyledi. Suerdem, mağazacılar ve A V M'cilerin ortak bir zincir oluşturduğunu, kur konusunda da ortak bir noktanın arandığını belirtti.
Asya Pasifik Perakende e, Kongresi bugün başladı. E, Türkiye için önemi nedir bu kongrenin, e, ne gibi işbirlikleri beklersiniz?
Şimdi iki sene evvel e, Singapur'da yapılmıştı bu kongre. on beşincisi yapılmıştı. Biz de oraya Kiğılı olarak katılmıştık. Hatta e, beş altı Türk firması gitmiştik. Biz de orada o zaman e, on yedi ülke arasında en iyi hizmet kalite ödülünü almıştık Kiğılı firması olarak. Ödülümüz hala burada elimizde, standımızda. E, şu önemi şu, e, İstanbul e, Asya, Pasifik e, ve Avrupa, Amerika'nın tam ortasında bulunuyor. Bunun özelliği e, Asya Pasifik'e gittiğimiz zaman on yedi ülke katılmıştık. Buraya ise Avrupa'dan ve Amerika'dan e, parakende birlikleri geldi. Parakende içinde olan büyük e, alım grupları geldi. Tam e, dünyanın göbeği gibi oldu burası ve Sayın Başbakanımızın ve Sayın Bakanımızın katılımıyla bizlere çok ciddi bir sinerji oluştu. E, bu yüzden çok önemliydi bu. Dışarıdan gelen e, parakende birlikleri bizim bu işi ne kadar ciddiye aldığımızı fark ettiler, gördüler ve biz de bunu hissettik burada. Bunun bize ileriki zamanlar için çok iyi bir e, avantaj sağlayacağını düşünüyoruz. Zaten onlar hep bize dinamiklerimizden, bizim e, hareketlerimizden çok memnunlar. Hep bizden bu aktiviteleri nasıl yaptığımızı, bu e, işleri e, hızla büyümeyi nasıl gerçekleştirdiğimizi hep soruyorlar. İşte böyle büyük bir e, tabi başbakanımızdan en aşağıdaki çalışan arkadaşımıza kadar hep birlikte hareket etmenin karşılığını alıyoruz diyoruz. Onlar da tabii imkanları dahilinde bunları örnek alıyorlar. Ee, biz de bakıyoruz e, onlardan teknolojiyi nasıl alırız? Onların e, fazlaları varsa bizden de eksiklerimize onlara bakıyoruz. Bir e, yumak yaparak kendi firmamızın çıkışı ve Türkiye'nin çıkışı için bir yol arıyoruz ve fena da gitmiyoruz. Şu anda büyümelerimiz çok güzel, e, enerjimiz çok iyi, beklentilerimiz güzel. İnşallah güzel işler çıkartacağız. E, yurt dışından da bu zaten böyle gözüküyor. Ve bunun e, işbirliği içinde olmak istiyorlar. Biz de olmak istiyoruz. İnşallah güzel işler çıkartacağız hep beraber.
Evet, bir de şöyle soralım, kurdan konuşalım biraz. Evet. Şimdi büyüyoruz, ihracatımız artıyor fakat yüksek kur, gerçi ikiler üzerinde çok seyretti evet. Kur, dolar T L. Nasıl etkiledi perakende sektörünü, tekstili ve özellikle A V M, A V M'lerdeki mağazalar da şikayetçiydi kur yüzünden. Dükkan fiyatlarının sabitlenmesini, sabitlenmesi tartışılıyordu. Siz nasıl yorumlarsınız kurları genel olarak?
Kurların, evet. Şimdi zaten e, A V M'ler bizim markalarımızla beraber büyüdü.
Biz de onlarla beraber marka olduk. Biz zincirin halkalarıyız A V M'cilerle beraber. A V M'cilerin, yatırımcıların derneği var. Perakendecilerin derneği var. E, çok güzel ilişkiler içindeyiz. Eskiden bu kadar hızlı ve doğru anlaşamıyorduk. Şu anda daha doğru ve doğru zeminlerde anlaşabiliyoruz. Derneklerimiz sözcülük yapıyor. A V M yatırımcısıyla firmalarımız birebir de ortak yol bulabiliyor. Bazen A V M'ler direkt hiçbir söylemeden bize iskonto yapıp gönderiyorlar. Bazen kuru sabitleyen A V M'lerimiz oluyor. İnanın biz istemeden oluyor bunlar. Bazen biz istiyoruz, ortaya veriyorlar. Yani böyle bir kaba tabirle bir yuvarlanma oluyor ve orta bulunuyor. Çünkü gerçekten hep beraber aynı gemideyiz. Ve geç de olsa biz bunun farkına vardık. Bizi kırmıyorlar, biz de onları kırmıyoruz. Beraberce güzel işler yapacağımızı düşünüyoruz. Kurlara gelince e, on beş yirmi sene evvel geriye gittiğimiz zaman kurlar çıktığı zaman öyle yüzde on on beş çıkmıyordu. Minimum altmış yetmiş yüzde üç kurların çıktığı zamanlarını biliyoruz. Yani artık onlar on beşlere biz daha dinamiyiz. Kolay göğüsleyebiliyoruz. Tabii ki artmasın on on beş birden, yani yüzde sekiz, yüzde on enflasyon olduğu bir ortamda on on beş tabii ki artmasın birden. Ama eskiye göre gene daha iyi konumdayız ve bunu tolere etmek daha kolay oluyor. Eğer kurlar daha fazla gitmezse şu anda buna insanlar alışıp buna göre kendini pozisyonuna alabilecekler diye düşünüyoruz.